Herkese merhaba arkadaşlar. Minecraft Survival serimizin yeni bir bölümüne hoş geldiniz. Evet arkadaşlar, bu bölümümüzde demir farmı yapıyoruz. Demir farmına geçmeden önce bir önceki videomuzda yaptığımız köylü farmını ufaktan size göstereyim. Köylü farmımızın verimi gayet güzel. Buradaki platformumuzun içerisinde yaklaşık bir 10-12 tane kadar köylümüz mevcut. Verim çok fazla olduğu için kapatmak zorunda kaldım. Yani bu kadar köylü şu an benim için ideal. İhtiyacımız olduğu zaman tekrar açarız. Evet, burayı kırık taşla kapattım. Burada yapışkan pistonumuz olsaydı bir tuşa basarak hemen zorlamadan kapatabilirdik. Herhangi bir slime mobu bulamadığım için yapışkan piston yapamıyorum. Bunun için, bu sorunu çözmek için kendimize bir slime farmı yapmamız gerekecek. Evet arkadaşlar, şöyle size etrafı göstermeye devam edeyim. Burada bizim Kızıltaş yolumuz vardı. Onu şuradaki köprünün altından doğru gizledim. Aynı şekilde ray yolumuz vardı. Buradan böyle ortadan geliyordu. Onu da yine öyle köprünün kenarından böyle bu şekilde bu tarafa doğru geçirdim. Buralara yeni köprüler yaptım. Köprü yapmayı bildiğiniz gibi seviyorum. Şöyle göstereyim size. Burada bir tane köprümüz var. Burada bir tane köprümüz var. Köprü yapmayı merak eden arkadaşlar ilk videolarımızda köprü yapımını göstermiştik. Oradan bakabilirsiniz. Şimdi lafı fazla uzatmadan hemen demir farmı yapımına geçelim. Şimdi ben demir farmını buraya yapmayı planlıyordum. Hatta köprüleri yapmamın sebebi de oydu. En büyük sebebi. Demir farmını yaparsak gidip gelmemiz kolay olur diye. Ancak buraya yapamayacağım ne yazık ki. Şöyle göstereyim size. Burada bir blok sınırı var. Evet, gördüğünüz gibi yaklaşık bir 10 blok yukarı çıktım ve sınıra ulaştık. Ne yazık ki buraya yapamıyorum demir farmını. O yüzden burayı es geçmek zorundayız. Burayı farklı projelerimizde kullanırız. Evet, demir farmını buraya yapmaya karar verdim. Buradaki taşı toprağı buradan kaldıracağız. Buradaki ağaçları falan keseceğiz. Şuradan yaklaşık 20 blok yukarıya çıkıp demir farmımızı buradaki boşluğa inşa edeceğiz. Fazla vakit kaybetmeden burayı düzleştireyim. Buradaki kazı işlemlerini halledeyim. Kaldığımız yerden devam edelim.
Evet arkadaşlar, malzemelerimize bakalım. Burada bizim için taş gerekiyor. Bu taşlar sizin istediğiniz blok türü de olabilir. Cam gerekiyor. Cam olmak zorunda. Çit benim zevkim için çit koymaya da bilirsiniz. Bunun yerine basamak veya cam da koyabilirsiniz. Ruh kumu gerekiyor. Kullanacağımız zombilerimiz için isim etiketi, su kovaları gerekiyor. Bir tane lav kovası, depolama için huni ve tabela gerekiyor. Köylülerimiz için yatak ve meslek edilmeleri için herhangi bir meslek masası gerekiyor. Ben bileme taşı ayarladım bunun için. Demir farmımıza başlayabiliriz. Buraya bir sınırsız su kaynağı yaptım. Şimdi yanıma toprak aldım. Destek bloğu olarak kullanacağım toprağı. Şimdi ortalama buradan bir yerden yukarıya 20 blok çıkmam gerekiyor. Hemen hızlıca çıkalım. Evet, şu an tam 20. bloktayım. Şuraya biraz yakın olduk. Şuraya da yakınız. Sorun değil. Eğer sıkıntı çıkarsa yıkarız buraları. Sorun olmaz. Şimdi arkadaşlar 20. bloğun üstünden inşamıza başlayalım. Hemen bulunduğumuz bloğun kenarlarına cam koyuyoruz arkadaşlar. Bu cam bizim zombimizin olacağı yer. Şöyle etrafını kapatalım. Evet arkadaşlar, 3 blok çıktık. Şunu kırıp bunun yerine ruh kumu koyacağız. Hemen ruh kumunun bir tanesini koyalım. Evet arkadaşlar, çitimizi alıyoruz. Buradan şu tarafa doğru yapmıyoruz. Bu tarafa doğru gitmemiz gerekiyor. Yani burası bizim farmımızın sınırı. En arka sınırı. Öyle söyleyeyim ben size. Şimdi arkadaşlar bu camlarımızın 3 tane cam var. Ortadaki cama çitimizi koyuyoruz. Şöyle çitimizin üstüne inelim. Evet, bu arada çok dikkatli olun. Düşmemeye özen gösterin. Bu yükseklikten düşerseniz muhtemelen ölürsünüz. Şimdi ortaya çiti koyduk. Bu çiti bir sefer daha devam ettirip, yani şöyle baktığımız zaman 2 blok gelmiş oluyoruz. Üçüncüye taş koyuyoruz. Bu üçüncü 3x3 blok taş olacak arkadaşlar. Bu çitler burada da kalabilir. Kırmak zorunda değilsiniz. Hatta kırmayalım. Şimdi arkadaşlar yataklarımızı koyalım.
Evet, bu şekilde yataklarımızı yerleştiriyoruz. Hemen şuradan bileme taşlarını da bu başlarına yerleştirelim. Evet, büyük bir bölümünü bitirdik sayılır. Şimdi arkadaşlar köylerimiz düşmesin diye etrafını çitle kapatacağız. Şu şekilde. Şöyle etrafını dönebiliriz. Daha garanti olur. Şöyle yapalım, biraz şekil dursun. Şimdi arkadaşlar şuradan şöyle bir blok çıkıyoruz. Bunun üstüne bir blok daha çıkıp en üst tarafa bir tane taş koyuyoruz. Bu taş bizim. Şu taş bizim. Şunu kırabiliriz, hatta şurayı kıralım. Şöyle yapalım. Tamam, istediğim yere koyamadım. Şimdi bu taş bizim Iron Golem'imizin canlanacağı platformu inşa edeceğimiz yer. Şöyle genişliği 3 olacak bunun. Şöyle göstereyim. 4 de yapabilirsiniz. Buralarına cam koymamız gerekiyor. Şimdi buradan çıkalım. Ben şöyle kendi yolumu açayım tekrardan. Kapatalım. Evet arkadaşlar, bu içeriğiyle işimiz bitti. Şöyle dikkatli bir şekilde. Şimdi şuralara gelecek kadar bunu bir uzatalım. Şöyle. Şimdi biz kendimiz şuradan topraktan destek bloğu yapalım yine. Yukarı çıkalım. Şimdi arkadaşlar bunun etrafını camla kapatıyoruz. Evet, şimdi suyumuzu koyabiliriz. Bakalım hizamız doğru olmuş mu? Şöyle sınırsız su yapalım. Bir tane şuraya koyarsak. Evet arkadaşlar, hizamız doğru olmuş. Su bizi tam şöyle shift'e basalım da düşmeyelim. Tam buradan başlıyor. Burada duruyor. Buradan Iron Golem aşağı düşecek. Şimdilik şu suyun önünü şuradan keselim arkadaşlar. Çünkü buraya köylü getireceğiz. Buradan aşağı köylüleri düşüreceğiz buraya. Burayı bu şekilde açalım. Buraya da zombimizi getirmemiz gerekiyor. Şimdi ben bunun karşısına aynı bundan bir tane daha yapacağım. Ondan sonra köylerimizi getirelim. En sona da zombiyi getirip depolama sistemini yapalım beraber.
Evet arkadaşlar, diğerinin inşasını da bitirdim. Aynısını karşısına yaptım. Hiçbir farkı yok. Şunu da belirtmek isterim ki aralarında 2 blok boşluk olsun. Çünkü o 2 blok boşluktan aşağıya demir golemimiz düşecek. Şimdi arkadaşlar demir golemimiz düştüğü zaman onu yakmamız gerekiyor. Onun yerini hazırlayalım. Şimdi gece oldu. Gündüz yapalım. Öyle tekrardan devam edelim. Evet, şimdi demir golemin düşeceği yeri hazırlayalım. Şimdi yanıma toprağı aldım. Şöyle hizama bakıyorum arkadaşlar. Evet, şurası muhtemelen tam buraya geliyor. Bu şekilde buraya bir platform yapalım hemen hızlıca. Şimdi arkadaşlar depolamaya geçelim. Öncelikle şuraları şöyle 3 blok kadar kırıyorum. Şurayı da kırayım hatta. Şimdi sandıklarımı şöyle dışarıya koydum. Sandığa bakacak şekilde hunileri yerleştiriyorum. Ondan arkasına 2 tane daha huni koydum. 4 tane huniyi koydum buraya. Şuradan kendime farklı bir blok aldım. Bloğun çok önemi yok, ona söyleyeyim. Şimdi arkadaşlar buraya su koymamız gerekiyor. Buraya bir tane daha su koyalım. Evet, gördüğünüz gibi su bizi buraya itiyor. Düşen golemlerimiz burada yandıktan sonra su itemlerini buraya itip bizim huniden sandığımıza dolmasını sağlayacak. Şimdilik alalım bunu. Evet arkadaşlar, şimdi burada devreye tabelalarımız giriyor. Tabelalarımızı alt değil orta tarafa diziyoruz arkadaşlar. Evet, tabelalarımızı dizdik buraya. Şimdi arkadaşlar suyumuzu koyalım. Şimdi benim bir tane lav kovam var. Normalde bunun 2 tane olması gerekiyor. O yüzden lav kovasını şöyle ortaya koyuyorum. Buradan çıkıyorum. Burayı şöyle kapatıyorum. Bu lav her yere dağılacaktır. Evet, gördüğünüz gibi şurada bir açıklık kaldı ama sorun değil. Iron Golem düştüğü zaman bu tarafa doğru böyle kayıp geldiği için her türlü yanacaktır. Şimdi arkadaşlar depolamamız da hazır. Artık buraya köylerimizi getirelim, zombimizi getirelim ve farmımızı test edelim. Bakalım verimi ne olacak.
Şimdi buraya bu şekilde demir yolu dizdim. Şu şekilde göstereyim. Bizim çiftliğimizden direkt çıkan buradan vagonla birlikte buraya gelecek. Buradan burada duracak. Buraya tuzak kapıları koydum. Biz buradan vagonu kırdığımız zaman kendisi ister istemez buradan aşağı düşecek. Karşı tarafa geçmesin veya aşağı düşmesin diye buraları bu şekilde kapattım. Şimdi hemen gidelim. Tuşa basalım bakalım. Nasıl olacak? Şuradan karşıya geçelim. Şimdi arkadaşlar şöyle bir şey fark ettim. Meslek edinmiyorlar. Neden meslek edinmediklerini anladım. Çünkü meslek edinmeleri gereken bu bloğu görmüyorlar. Şimdi şöyle yapıyoruz. Buradaki koyduğumuz, hatırlarsanız buraya koyduğumuz çit vardı. Bu çitleri kırıyoruz. Şimdi biz buradaki çiti kırdığımız için bu arkadaşlar buraya çıkabiliyorlar. Bunu önlemek için ise şuralara basamak koymamız gerekiyor. Bu arada Iron Golem'imiz hemen canlanmış. Git aşağıya. Evet, tam buralarda basamakla kapatmayı başardık bunlar düşmeden. Şimdi şuraları temizleyelim. Buraları artık geriye sadece zombi getirmek kaldı. Evet arkadaşlar, gece olmak üzere. Birazdan zombiler canlanmaya başlar. Şimdi arkadaşlar zombiyi buraya getirirken zombinin ilk başta köyleri görmemesi gerekiyor. O yüzden buraları kapatıyorum. Aynı şekilde karşıyı da kapatıyorum. Zombiyi buraya indirdikten sonra, buraya kapattıktan sonra buraları tekrardan açacağım. Zombi buradan çıkamayacak. Yine de ben bunun üstüne şuraya bir tam blok veya yarım blok koyacağım. O şekilde devam edeceğiz. Şimdi ben zombileri getireyim arkadaşlar buraya. Bu arada şu arkadaş bize sorun çıkartacak. Onu biz bir düşürelim. <laughs> Evet. Tamam. Evet. Bu kadar basit.
Evet arkadaşlar, yaklaşık bir 5 dakika geçti aradan. Üzerimde hiçbir itemim yok. Bunlar yoldan bulduklarım. Şu an tamamen sıfırım. Ne bir kılıcım var, ne bir zırhım var. Bu kadar gelişmemize rağmen şu an sıfır halde olmak biraz tuhaf hissettiriyor. Şimdi farmın verimine bakalım. Oha! Bayağı iyi. Yani ben 30-40 civarı bekliyordum ama 2 stack olmasını beklemiyordum. Şunların hepsini <laughs> alalım yanımıza. Evet, hiçbir şeyimiz yok üstümüzde. İlk olarak bir yanlışlıkla hepsini yapıyordum. İlk olarak bir zırhımızı yapalım. Evet, zırhlarımızı yaptık. Kılıçlarımızı yaptık. Kazmamızı, küreğimizi yaptık. Farmımız gayet güzel bir şekilde çalışıyor. Ancak şöyle bir sıkıntım var benim. Şimdi buradan demirleri toplamak için buraya gelmek istemiyorum. Demirler benim ayağıma gelsin istiyorum. Şimdi şöyle bir şey yapmak istiyorum. Bu aşağıya bir küçük bir yapı yapacağız. Ve buradaki itemler buradan aktarılarak bu yapının içerisine gelecek. Bu şekilde hiç buraya gelmeden farm burada çalışırken ben buraya gelip itemlerimi rahat bir şekilde alabileceğim. Şimdi aşağıya gidelim. Bakalım ne yapabiliriz. Oraları bir düzenleyelim. Evet arkadaşlar, malzemelerimi yanıma aldım. Burada taşlarım var, yosunlu taşlarım var, kırıklı taşlarım var. Bunlarla birlikte buraya bir heykel yapmayı planlıyorum. Iron Golem heykeli yapacağım. Çok sevdiğim, çok beğendiğim bir heykel benim. Bunu beraber yapmayacağız. Ben bunu hızlı çekimde yapacağım. Kaynağını açıklamalara bırakırım. Merak eden arkadaşlar bu heykelin kaynağına gidip oradan da bakabilirler. Şimdi arkadaşlar ben bunu hızlı çekimde yapayım.
Evet. Şuradan bakalım. Gördüğünüz gibi burada bir minik bir heykel yaptık buraya. Çok da minik değil aslında. Iron Golem heykeli. Bu heykeli yapmayı çok seviyorum. Çok hoşuma giden bir heykel. Buraya güzel durdu. Güzel oldu. Normalde şu buradan bu şekilde çiçek uzatması gerekiyor ama ben bu şekilde yapmak istedim bu sefer. Burada da depolama sistemi var. Gördüğünüz gibi demirlerimiz buraya geliyorlar. Herhangi bir sıkıntı yok. Sadece küçük bir eklenti var. Video son vermeden önce hemen ben size onu da göstereyim. Demir farmına yaptığımız o küçük eklentiyi. Evet, şimdi böyle bir eklenti yaptım. Bu bir zamanlayıcı sistemi. Neden bunu yaptım? Farm bazen çalışmayı durduruyordu. Sonra tekrar devam ediyordu. O şekilde olmasına rağmen ben aşağıdaki sandıklardaki demirleri toplamayı başardım. Ama hiç durmadan çalışmasını istediğim için böyle bir zamanlayıcı yaptım. Bu zamanlayıcı devresi yapımı çok basit. İsterseniz o ayrıyetten onun yapımını da gösteririm. Zaten Kızıltaş yenileyiciyle de bir zamanlayıcı yapılabilir. Buradaki amaç şuraya bir blokla kapatarak bu arkadaşların zombiyi görmemesi, sakinleştikten sonra tekrardan zombiyi fark edip bir telaşa kapılmaları. Olay bu. Bu şekilde olduğu zaman bir takılma sorunu olmuyor. Öbür türlü de takılma sorunu çok fazla olmuyor ama bazen bir duruyor. Hiçbir şekilde bir Iron Golem canlanması olmuyor. Sonra tekrardan olmaya başlıyor. Bu arada <laughs> bu farmı açayım bakayım ne olacak diye açtıydım şurayı. İnanılmaz derecede bir üretim var orada. Yaklaşık içeride 30'a yakın köylü var. Baktım çok <laughs> hızlı artınca hemen kapatmak zorunda kaldım burayı.
Evet arkadaşlar, demir farmımızı bitirdik. Demir farmımızın depolamasını aşağıya yaptık. Oo, burada iki tane Enderman. Ne yapıyorsunuz lan burada siz? Buradan aşağıya taşıdık. Buradan itemler su sayesinde. Şimdi şöyle göstereyim ben size. Evet. Bir bakın, hop gitti. Buradan aşağıya hemen şurada yeni yaptığımız sisteme taşınıyor itemlerimiz. Buraya çok fazla gelmek zorunda kalmayacağım. Bazen dışarıya böyle Iron Golemler kaçabiliyor. Sorun değil. Kaçsınlar. Etrafın, çevrenin güvenliği için iyi bir yöntem. Dediğim gibi yukarıya bir eklenti yaptım. Zamanlayıcı eklentisi yaptım. Tabii ki de bunun üstünü yarım blok basamakla kapattım ki orada herhangi bir Iron Golem canlanması olmasın diye. Eğer zamanlayıcı eklentisini siz de yapmak isterseniz tekrardan o şekilde üstünü kapatmanızı tavsiye ederim. Mesela şu yol tamamen yarım blok olduğu için kesinlikle üstünde herhangi bir canlanma olmayacaktır. Sıkıntısız bir şekilde çalışıyor. Verimi de gayet güzel. 2-3 saatte yaklaşık bir 10-15 stack, tam hatırlamıyorum ama demir elde etti. Bir süre sonra o sandıklar fullenecektir. Biz burada başka projelerle ilgilendikçe, buralara gelip gittikçe, çalıştıkça o sandıklar fullenecektir. Yani bizim demir ihtiyacımızı fazlasıyla karşılayacaktır. Evet arkadaşlar, bugünkü videomuzdan da bu kadar. İzlediğiniz için teşekkür ediyorum. Umarım memnun kalmışsınızdır. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Kendinize iyi bakın.